Aç mısın? Ben ha, 20 TL var. Aç mısın? Aç. Tamam gel. Çorba içer misin? Çorba. Ekmek yani. Gel, gel. Ben de gel. Yazık yine adamı niye kovuyorsunuz kardeşim ya? Vallahi yapmayın ya. Adam ekmek istiyor yani bir şey istemiyor ki. Bakın. Mercimek çorbası ne kadar? 150. Tamam. Buraya bir tane mercimek çorbası. Tamam. Bir tane de su, bolca ekmek. Tamam. Ekmeğin parasını da vereceğim, problem Bu yok. Ekmeği ekmek düşecek. Sıkıntı Çok yok. Buraya var. hazırla gelsin buradaysın. Tamam. Kimse de karışmasın. Bunda tamam. gitme olacak. Ben parasını veririm buradan. Monda bir çorba ternary. Aç şöyle Otur buraya. Otur kanka sıkıntı yok. Otur, otur, otur. Şş, bro. Sıkıntı yok. yok. Bunu da cebine koy. Al bunu da cebine koy. Al bunu da. Tamam. Yemeğini ye. Sıkıntı yok. Helal hoş olsun benden yana. Tamam. Sıkma canını. İç çorbanın keyfine bak. Hadi Allah'a emanet ol.